Hocam.
Efendim Özlem Hanım.
Ne yapıyorsunuz?
Özlem Hanım, bir karışım hazırlıyorum. Şimdi ne karışımı?
Ne karışımı hocam?
Bakın özellikle kabızlık problemi yaşayanlar. Kabızlık problemi yaşayanlar. Keten tohumu yağı. Çok fazla aşırı kabızlık problemi yaşayanlar 250 milim soğuk pres keten tohumu yağı. Sonra susam yağı. Arkadaşlar bu yaptığım karışımı bakın hangi hastalıklarda kullanabilirsiniz. Kabızlık. Özellikle yüksek tansiyon problemi olanlar ki susam yağı özellikle yüksek tansiyon problemlerinde, ilik kanseri, lösemi, kan kanseri bu tür hastalıklarda kanserin tedavisinde kullanılır. Bakın bu üçlü karışım sizi kansere karşı korur. Aynı zamanda bu yağlar hemoroid, anal fistül oluşumunu engeller. Kalp damar yollarındaki tıkanıklıkları açar. Damar problemleri, kalp problemleri bu tür hastalıklara iyi gelir. Yani arkadaşlar benim videolarımda şifa bulursunuz. Birçok video var piyasada. Şeker hastaları makarna yesin diye video yapan arkadaşlar var. Gerçekten yani ben akılla, mantıkla hiçbir şekilde bağdaştıramıyorum, tıpla özellikle. Benim bu araştırmalarım, benim bu tedavi yöntemlerimin hepsi tıbba dayanır. Fitoterapiye dayanır. Bakın bu gördüğünüz saf %100 çörek otu yağı. %100 saf çörek otu yağı. Şimdi bu karışımı yaptık. Bu karışımı ben kullanacağım arkadaşlar. Ben kendim kendi sağlığımı korumak amaçlı kullanacağım. Özellikle kan basıncımı düzenlesin diye. Bakın bu gördüğünüz üçlü yağ karışımını kullanacaksınız. Sabah ve akşam bir tatlı kaşığı aç karnına. Özellikle tansiyon hastaları bunu mutlaka kullansın. Kalp damar hastalıkları bunu mutlaka, kabız olanlar mutlaka kullansın. Aynı zamanda bu işi Azerbaycan'da yapmak isteyen birileri varsa bana ulaşsın. Azerbaycan'da beraber yapalım arkadaşlar. Unutmayın, en iyi doktor siz kendiniz.